Haber akışımıza hemen bakalım. Coin bülteni nokta com'a bakıyoruz. Bitcoin'de iki bin yirmiden beri görülmüyordu. Bu yatırımcılar piyasaya geri döndü başlığı var coin bülteni nokta com'da. Bitcoin'e olan perakende yatırımcı talebi son otuz gün içerisinde iki bin yirmiden bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. CryptoQuant verilerine göre bu artış bireysel yatırımcıların Bitcoin'e giderek daha fazla ilgi gösterdiğini ve piyasa katılımının arttığını ortaya koyuyor. Bu yoğun perakende talebi uzun vadeli yatırımcıların kar satışlarını yapmasına rağmen Bitcoin üzerindeki güçlü talebi açıklıyor olabilir. Tarihsel olarak perakende katılımındaki artışlar genellikle piyasa için kısa vadeli bir zirveyi işaret etmiş olsa da aynı zamanda piyasaya artan bir katılımı ve genişleyen bir yatırımcı tabanını gösteriyor denmiş yazıda. Bu durum kurumsal yatırımcıların ilgisiyle birleştiğinde sürdürülebilir bir pozitif momentum yaratabilir. Bitcoin şu anda yatay bir hareket aşamasına girmiş görünüyor. Ee, son saatler için konuşuyoruz. Uzmanlar bu süreçte fiyatın bir süre dar bir aralıkta işlem göreceğini ve küçük küçük düzeltmeler yaşanabileceğini öngörüyormuş. Ancak Bitcoin'in yüz bin dolar psikolojik seviyesini aşması ile birlikte perakende yatırımcı talebinin yeniden hızlanması ve piyasada yeni bir euphoria dönemi başlaması muhtemel yazmış Selim Kuşçu yazısında. Coin bülteni nokta com'da detaylar için web sitesini gözden geçirebilirsiniz.